Olarak present perfect continuous tense'in en çok kullanıldığı durumlardan birini inceleyeceğiz. Geçmişte başlamış olan bir olay, içinde bulunduğumuz ana kadar gelmiştir ve halen de devam etmektedir. Biz bu durumlarda present perfect continuous tense kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu duruma uyan örneklerimiz var. Tek tek inceliyoruz. It has been raining. Yağmur yağıyor. For three hours. üç saattir yağmur yağıyor. Halen de yağmakta olduğunu anlıyoruz. Where have you been? Nerelerdesin? I've been looking for you. Seni arıyorum. For the last twenty minutes. Son yirmi dakikadır seni arıyorum. Demek ki yeni görmüş onu da. Böyle bir cümle kurmuş. We've been studying. Biz çalışıyoruz. Since nine o'clock. Saat dokuzdan beri çalışıyoruz. Halen de çalışmaktalar. I've been learning. Öğreniyorum. Spanish for twenty years. yirmi yıldır İspanyolca öğreniyorum. And I still don't know very much. Ve ben hala çok fazla bilmiyorum. Yani İspanyolcayı yirmi yıla rağmen hala öğrenememiş. Fakat şu cümle I've been learning Spanish for twenty years. Bu cümle bize yirmi yıldır ve halen de İspanyolca öğrenmekte olduğunu gösteriyor. He's been telling. Anlatıyor. Devamına bakalım. He's been telling me about it. Bana ondan bahsediyor. On, onu anlatıyor. For days. Bana günlerdir onu anlatıyor, ondan bahsediyor. I wish keşke demektir. I wish he would stop. Keşke dursaydı. Geçmişte başlamış olan bir olay çok yakınlarda bittiyse, tamamlandıysa ve biz bu olayın etkisini, sonucunu içinde bulunduğumuz an itibariyle görebiliyorsak, duyabiliyorsak veya hissedebiliyorsak present perfect continuous tense kullanabiliriz. Örnek cümlelerimizi inceleyelim. You're out of breath. Nefes nefesesin. Koşuyor muydun? Have you been running? Koşuyor muydun? İçinde bulunduğumuz anda söylenen cümle you're out of breath. Nefes nefesesin. Demek ki bu olay yeni bitmiş. Buradan bu sonucu çıkartıyoruz. Why are your clothes so dirty? Kıyafetlerin neden o kadar kirli? What have you been doing? Neler yapıyordun? Kıyafetlerin neden o kadar kirli? Yaptığı iş her neyse kıyafetlerinin yeni kirlenmiş olması bu işin de yeni bittiğini göstermekte. I've been swimming. Çok güzel bir örneğimiz var şimdi. I've been swimming. Yüzüyordum.
That's why my hair is wet. İşte bu yüzden saçım ıslak. Bu işin yeni bittiğini anlıyoruz. Saçları bundan dolayı da ıslak. You don't understand me. Beni anlamıyorsun. Bu cümle içinde bulunduğumuz anda kurulmuş bir cümle. Because you haven't been listening. Çünkü beni dinlemiyordun. Bu yüzden de ne diyor? Beni anlamıyorsun. Son cümlemiz It's been raining. Hemen işaretleyelim. It's been raining. Yağmur yağıyordu. The pavement is wet. Pavement kaldırım demektir. Kaldırım ıslak. Demek ki yağmur yeni bitmiş ama sonucu bir şekilde görünmekte. Yani kaldırım hala yağmurdan dolayı ıslak. Present Perfect Continuous Tense içinde bulunduğumuz ana kadar tekrar tekrar gerçekleşen durumları ifade etmek için kullanılabiliyor. Örneklerimize bakalım. My sister has been playing the piano. Kız kardeşim piyano çalıyor. Since she was four. dört yaşından beri kız kardeşim piyano çalıyor. Tekrar tekrar bu işi yapmış ve içinde bulunduğumuz ana kadar bununla uğraşmış. Halen de uğraşmakta. Diğer cümledeyiz. He's been phoning me. Phone telefon açmak anlamındadır. He's been phoning me all week for an answer. Bir cevap için bana tüm hafta boyunca o telefon açtı veya telefon açıp duruyor diye de tercüme edebiliriz. Sürekli gerçekleşen bir durum. Every morning they meet in the same cafe. Her sabah aynı kafeteryada buluşurlar. Şimdiki cümlemiz present perfect continuous tense'te. They've been going there for four years. Yıllardır oraya gidiyorlar. Tekrar tekrar gitmişler demek ki. Başka bir cümledeyiz. She's been having driving lessons. Araba dersleri, araba sürme dersleri alıyormuş. For a couple of months. Birkaç aydır sürüş dersleri almakta, alıyor. Tekrar tekrar bu dersleri aldığını anlıyoruz. Ve bu dersleri içinde bulunduğumuz ana, yani şimdiye kadar alıyor. Son cümlemiz I've been playing tennis. Tenis oynuyorum since I was a small child. Küçük bir çocuk olduğum günden beri veya çocukluğumdan beri tenis oynuyorum. Present Perfect Continuous Tense yapısında for veya since kullanabiliyoruz. Şimdiki cümlelerimizde since ve for kullanılan alanları işaretliyoruz. We've been working hard on it for ages. Çok uzun zamandır onun üzerinde çalışıyoruz. Diğer cümlemiz He's been working here since last Monday. Geçen pazartesinden beri o burada çalışıyor. My sister has been staying with me for three weeks now.
Kız kardeşim şu an itibariyle üç haftadır benimle kalıyor. Diğer cümlemiz You've been playing on the computer since seven o'clock. Saat yediden beri bilgisayarda oynuyorsun. Present Perfect Continuous Tense'te kullanabildiğimiz iki önemli ifade vardır. İki önemli zaman kelimesi. Recently ve lately. Bu iki sözcük son günlerde, son zamanlarda şeklinde tercüme edilebilir. Örnek cümlelerimizde recently ve lately kullanımlarını görelim. Victoria has been thinking about changing her job recently. Recently işaretliyoruz. Genelde zaten cümle sonlarında görürüz. Victoria mesleğini değiştirmeyi düşünüyor. Recently son zamanlarda anlamını eklemiştir. Bir defa da toparlayalım. Victoria son zamanlarda işini değiştirmeyi düşünüyor. Diğer bir cümledeyiz şimdi de. Lately en sonda yer aldı. Michael has been studying hard lately. Michael son günlerde veya son zamanlarda sıkı çalışıyor. Robert has been having problems with his back recently. Recently en sonda yer aldı. Back sırt anlamındadır. Robert son zamanlarda sırtından problem yaşıyor veya sırtıyla ilgili problem yaşıyor, problemler yaşıyor da diyebiliriz. What have you been doing lately? Son zamanlarda neler yapıyorsun, neler yapmaktasın? I haven't been feeling very well. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Recently, son günlerde kendimi çok iyi hissetmiyorum. Gördüğünüz gibi örnek cümlelerimizde de çoğunlukla recently ve lately ifadelerini en sonda kullandık. Genelde de zaten bu şekilde kullanıyoruz. How long ne kadar süre, ne kadar zaman anlamına gelir. Cümle içinde de ne kadar zamandır, ne kadar süredir diye tercüme ederiz. How long have you been waiting? Ne kadar zamandır bekliyorsun veya bekliyorsunuz? How long en başa geliyor bir soru ifadesi olduğu için. Diğer cümlemize bakalım şimdi de. How long have you been learning English? Ne kadar zamandır İngilizce öğreniyorsun? How long has it been snowing? Ne kadar zamandır kar yağıyor? Son cümlemize geldik. How long yine aynı şekilde başladı. Have they been playing in this room? Ne kadar zamandır, ne kadar süredir onlar bu odada oynuyorlar?